Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sophos Firewall'unuza nasıl lisanslarsınız, bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Sophos'u ilk aldığınızda size bir aylık deneme süresi ücretsiz olarak geliyor. Ben bu bir aylık deneme süresini kullandım. Şimdi 3 yıllık benim lisans anahtarım var ve bu lisans key'i Sophos Firewall'umda girdikten sonra artık 3 yıl boyunca o lisansa devam edeceğiz. Tabi ilk bir ay bedavaya kullanın, boşa gitmesin. Öneriyoruz yani bunu kullanmanızı. Adamlar size deneme için lisans anahtarı vermiş zaten. Sophos Firewall'umuzu açtık. Bu ekranda bakın kullanım listesi, genel bir özet görünüyor. CPU kullanımı, RAM kullanımı, session, bandwidth, burada web aktiviteler vesaire görünüyor. Biz burada Administration tab'a tıklayacağız. Administration tabına tıklayınca bakın sistemin altında Administration tabı. Admin tabının altında bakın Device Register'ın Details var. Burada cihazın modeli, cihazın hangi şirket adına kayıtlı olduğu, kontak kurulacak mail adresleri vesaire var burada. Register olan mail adresi var. Bu bilgiler yer alıyor. Şurada da cihazın bakın modül subscription details var yani. Modüllerin ne zaman sona ereceğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi bize artık bitti özellikler. Hatta şöyle sağ tıklayıp Türkçe diline çevir dersiniz. Şöyle Türkçe ayrıntıları da görebilirsiniz. Yani neler var burada? Temel güvenlik duvarı özelliğinin lisansı bitmiyor. Ağ koruması var. Web koruması, e-posta koruması, web sunucu koruması, kum fırtınası, gelişmiş destek, gelişmiş artı desteği vesaire var. Burada yapacağımız işlem şu. Burada Active Subscription diyoruz. Buraya tıkladığınızda da aktif lisans key'e buraya lisans anahtarımızı gireceğiz. Zaten lisans anahtarının size gönderilen PDF'de nerede yazdığı gösterilmiş. Size çünkü bir PDF gönderiliyor. Bu PDF üzerinden lisans anahtarınızı kopyalayıp yapıştır yapıyorsunuz. Size gönderilen PDF'de de iki tane lisans anahtarı var arkadaşlar. Bakın zaten burada şablonunu vermiş. Kaç karakterli oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu sayarak işte her neyse gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Zaten gönderilen PDF'de şu şablona uyan bir tane lisans anahtarı olduğundan dolayı çok kolay bir şekilde yaparsınız. Yaptığım işlem şu. Geldim, anahtarı şuraya yazdım. Daha sonra verify diyeceğiz. Yani anahtarı doğrula seçeneğine tıklayacağız. Cihaz lisanslaması tamamlandı. E-mail protection vesaire, bunların hepsi. Neyi kapsadığını da şöyle söyleyeyim. E-posta koruması, e-mail protection dediği. Support var. Bu gelişmiş support. Başka ne var? Network. Network koruması var. Ağ koruması. Web sunucu koruması ve web koruması. İşlemimiz bu kadar. Confirm deyip devam edeceğiz. Şimdi bakın anahtarımızı girdik. Artık lisanslarımız uzamış oldu. Active Subscription'a girip lisans anahtarı girmek.